Sevgili seyirciler, yine bir gece yarısı sürpriziyle karşı karşıyayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gene resmi gazeteyi kullanarak gece yarısını herkesi şok etti, herkesi ters köşeye yatırdı bir anlamda. Uzun süredir çok konuşulan, her seferinde ha oldu ha olacak diye üzerinde spekülasyonlar yapılan kabinede değişikliğe gitti. Küçük bir değişiklik, kısmi bir değişiklik yapıldı. Öncelikle bir bakanlık ikiye bölündü. Aile ve Çalışma Bakanlığı zaten tuhaf bir biçimde birlikteydi. Birlikte olmaması gereken bakanlıklardı. Bilhassa Çalışma Bakanlığı bütün demokratik ülkelerde önemli bir bakanlıktır ve müstakil bir bakanlıktır. Ve çok da alakası olmayacak bir şekilde Aile Bakanlığı'yla zaten birlikte yürütülüyor olması tuhaf kaçıyordu. Tuhaftı, bence tuhaftı. Ayrılması yerinde bir karardı ve bugün, bu gece, bu gece yarısı bu ayrılış gerçekleşti. Aile ve Çalışma Bakanı Zehra Zümrüt görevden alınmış oldu. Onun yerine Derya Yanık Aile Bakanı oldu. Diğer ayrılan bakanlığa, yani Çalışma Bakanlığı'na ise Vedat Bilgin getirildi. Vedat Bilgin ülkücü kökenli AKP'lilerden bir tanesi. Tıpkı Naci Bostancı gibi şu anda grup başkanı olan, mecliste AK Parti'yi, AKP'yi yöneten kişi gibi akademisyen ve ülkücü kökenden gelen bir isim. AKP içerisinde bu süreçte çok fazla ön plana çıkmamıştı. Daha önce AKP ile ilgili çok ağır sert eleştirilerini biliyorduk ama AKP'ye eklemlendikten sonra bu eleştirilerini bir anlamda unuttu. Tıpkı Naci Bostancı gibi. Naci Bostancı örneğine çok uygun bir isim diyebiliriz. Çalışma Bakanlığı'ndaki bu atamadan sonra asıl önemli olan ve herkesin dikkat kesildiği ve herkes için aslında bir anlamda sürpriz olan başka bir atama vardı. O da Ticaret Bakanlığı'na, yani Ruhsar Pekcan'ın bakanlığı yürüttüğü kadın, az sayıdaki kadın bakandan bir tanesiydi biliyorsunuz. Kabinede, Türkiye Cumhuriyeti kabinesinde, Cumhurbaşkanlığı kabinesinde Ticaret Bakanı'ydı. Birkaç gündür farklı bir gündemle kendisinden çok fazlasıyla söz ediliyordu.
kocasının sahip olduğu, daha doğrusu bir aile şirketi olan şirketten Ticaret Bakanlığı'na bir rivayete göre 9 milyon liralık ama bakanlığın açıklamasına göre yaklaşık 550 bin TL'lik bir dezenfektan satın alımı olmuş. Bakanın şirketinden, bakanın kocasının şirketinden deniyor. Tabii ki bakan bakan olduktan sonra ilişkisini kesmiş gibi görünüyor ama nihayetinde bir aile şirketi. Bakanın aile şirketinden Ticaret Bakanlığı'na 550 bin liralık, 537 bin liralık galiba bir alım yapıldığı, dezenfektan alımı yapıldığını bakanlıkta kabul etti. 9 milyon liralık kısımlarını filan reddettiler, yalanladılar ama 500 küsür bin liralık, 550 bin liralık yaklaşık bir alımda az sayılmaz. Bakanlığın açıklamasında tuhaf çelişkiler vardı. Bunlar sosyal medyada gün boyunca konuşuldu. Zaten bir bakanın kendi aile şirketinden, birinci derecede yakınlarının yönettiği şirketinden bir satın alımı yapması demokrasiye, hukuka, artık adına ne diyecekseniz hiçbir şeye uyan bir durum değildi, bir gelişme değildi. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan bu tuhaf durumu savunmaya devam etti. Etik olduğunu, hatta piyasa değerinin çok altında bir alım yapıldığını vesaire söyledi. Bakanlığın açıklamasına göre şayet diğer firmadan alınsaydı 800 küsür bin liralık bir alışverişe tekabül edecekti. Ben bunu hesaplayıp sosyal medya hesaplarımda paylaşmıştım. Yaklaşık 346 bin TL'lik bir farktan söz ediyoruz. Neden diğer firma 346 bin lira daha fazla istiyor ya da bakanın aile şirketi, bakanın kendi firması neden 346 bin lira daha düşüğe verdi aynı malzemeyi? Bunların hepsi tartışma konusu ama bunların hiçbirisini tartışmaya gerek yok. Normal demokratik bir ülkede bir bakan kendi sahip olduğu ya da birinci derecede yakınlarının sahip olduğu herhangi bir firmadan 1 TL'lik, bir kuruşluk, bir sentlik bile bir alışveriş yapamaz. Şayet yaparsa bu görevden alınma sebebidir, bu istifa sebebidir. Ama Türkiye'de istifa sebebi olabilecek, görevden alınma sebebi olabilecek o kadar çok şey yaşadık, o kadar çok olay yaşadık ve hiçbirisinde de görevden almalar gerçekleşmedi, istifalar gerçekleşmedi ki insanlar Ruhsar Pekcan'ın da görevden alınacağına çok ihtimal vermiyordu. İstifa edeceğine çok ihtimal vermiyordu. Ama sürpriz bir biçimde bu akşam yayınlanan bir kararnameyle, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle hem de görevden alındı Görevine son verildi vurgusuyla Ruhsar Pekcan görevden alındı. Onun yerine başka bir bakan Mehmet Muş atandı. Daha doğrusu AKP'de grup yönetiminde yıllarca, uzun yıllardır grup başkan vekili olarak görev yapan, Erdoğan'ın çok güvendiği, bunun için grubu hemen her seferinde teslim ettiği birkaç isimden bir tanesi Mehmet Muş. AKP içerisinde ve aile içerisinde de yakın bilinen birisi, aileden neredeyse kabul edilen birisi, Berat Albayrak'a da yakınlığıyla bilinen birisi. Hatta Berat Albayrak'ın ekibi diyebileceğimiz bir isim. Bu ismin Ticaret Bakanlığı'na getirilmiş olması önemli. Mehmet Muş uzun süredir bakanlık bekleyen bir isimdi. Ama her seferinde bekle, sana grupta ihtiyacımız var denilerek grupta tutuluyordu. Bu değişiklikle birlikte kabinede Berat Albayrak belki kendisi bizzat girmemiş oldu ama yakın bir ismini, ekibinden diyebileceğimiz bir ismi kabineye sokmuş oldu. Hem de Ticaret Bakanlığı gibi önemli bir bakanlıkta. Peki bugüne kadar Sur'da gedik açtırmamak için hiçbir bakanlığı feda etmeyen, hatta bırakın bakanlığı, valisini, kaymakamını, daha küçük düzeydeki bürokratlarını bile feda etmeyen Erdoğan neden Ruhsar Pekcan'ı feda etmek zorunda kaldı? Onu gözden çıkardı. Son günlerde yaşadığımız ve çok tartışılan, AKP'nin başını, Erdoğan'ın başını fazlasıyla ağrıtan bir konudan dolayı elbette ki o da 128 milyar dolar nerede kampanyası. Muhalefet bunu ilk defa belki yakın tarihimizde, AKP'li tarihimizde ilk defa çok güçlü bir muhalefet örneği sergiledi. AKP'yi köşeye sıkıştırdı, Recep Tayyip Erdoğan'ı köşeye sıkıştırdı. Her akşam televizyonda bir AKP'li çıkıyor ve 128 milyar doların nereye gittiğini izah etmeye çalışıyor. Ama başarılı olamıyor. Her seferinde de farklı bir senaryo anlatıyorlar. Her seferinde de farklı bir hikaye anlatıyorlar. Ama her seferinde hikayenin farklı olması zaten doğru olmadığını gösteriyordu. O kadar köşeye sıkıştı ki Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı, gündemi değiştirebilmek için kabineyi değiştirdi diye düşünüyorum ben. Bu bir gündem değiştirme operasyonu, gündemi farklılaştırma operasyonu, insanlar biraz kabineyi konuşsunlar operasyonu diye düşünüyorum. Ayrıca Erdoğan bu değişiklikle, yani Ruhsar Pekcan'ı görevden alarak yeniden bir dürüstlük imajı çizmek istiyor. Yani <clears throat> bir usulsüzlük, yolsuzluk bile denmiyor neredeyse. Aslında hani demokrasilerde, hukukun üstünlüğünün geçerli olduğu ülkelerde bu tür etik kurallar, ahlaki kurallar bazen hukukun bile önüne geçer. Bir Alman Cumhurbaşkanı 750 euroluk bir Hediyeden dolayı ya da harcamadan dolayı görevden alınmıştı, görevden ayrılmıştı, yargılanmıştı, beraat etti ama buna rağmen adam görevden alındı ya da ayrıldı, istifa etti. Buna benzer çok sayıda örnek var. İsveç'te geleceği çok parlak görünen bir siyasetçi sadece bir çikolatadan dolayı, sadece bakanlığın hesabından satın aldırdığı bir çikolatadan dolayı tartışma konusu olup ve tamamen siyaset hayatını bitirmişti. Bırakın bakanlığı, bırakın partideki görevlerini, siyaset hayatını bitirmişti. Bazen etik, bazen ahlak kanunlardan bile öne geçebilir bu tür hassas durumlarda, bu tür hassas konularda. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın adeti olan konular değildi bunlar. Kendisi 17-25 Aralık gibi çok büyük bir yolsuzluk soruşturmasına adı karışan bakanlarını kerhen istifa ettirmişti. Kamuoyu baskısına dayanamayarak istifa ettirmişti ama sonraki aşamasında hepsine sahip çıktı. Yargılanmalarını engelledi. Yüce Divan'a gitmelerini engelledi. Kendi partisine rağmen, o dönem partisinin genel başkanı olan Ahmet Davutoğlu'na rağmen onların Yüce Divan'a gitmesini ve Yüce Divan'da yargılanmalarını engellemişti. Böyle bir durumda 500 küsür bin lira gibi küçük bir meblağ, küçük sayılabilecek bir meblağ. Dediğim gibi hani bu işlerin küçüğü olmaz, bir kuruşun bir sentin bile karşılığı olması lazım ve bir bakanın bir kuruşluk bir sentlik bile bir harcamayı kendi şirketinden yapmamış olması gerekiyor ama Türkiye'de o kadar büyük develeri hamuduyla götürdüler ki 500 küsür bin liralık bir faturadan dolayı bir bakanın kellesinin gitmesi çok makul değil, çok olağan değil, çok yeni Türkiye'nin normallerine uygun değil. Onun için ben iki basamaklı düşünüyorum bu atamayı, bu değişikliği. Bir tanesi gündemi değiştirmek, diğeri de Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi kitlesinde bile artık sorgulanmaya başlanan 128 milyar dolar nerede sorusunun kendi kitlesinde, kendi tabanında bile sorgulanır olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Şayet öyle olmasaydı AKP'liler her gün birisi çıkıp bu soruya cevap verme ihtiyacı hissetmezdi. Böyle bir zorunluluk, böyle bir mecburiyet ortaya çıkmazdı. Kendi tabanlarını etkilemeyen, oy yüzdelerini etkilemeyen birçok tartışmayı duymazdan geliyorlardı. Çünkü Goebbels'in meşhur taktiğidir bu, biliyorsunuz. Muhalefetin herhangi bir suçlamasına cevap verme. Çünkü cevap verdikçe sen tartışmanın bir parçası haline gelirsin. Ve bu tartışmaya cevap vermek zorunda hissettiler kendilerini. Çünkü tabanlarını eritecek bir tartışma, tabanlarında bir erozyona, bir kaymaya yol açmaya başlamış bir tartışmaydı. Verdikleri cevaplardan kendileri de tatmin olmadılar, tabanları da tatmin olmadı.
En son olarak böyle bir dürüstlük şovuna ihtiyaçları vardı ve bu dürüstlük şovuna müracaat etmek zorunda kaldılar. Bu dürüstlük şovunun kurbanı da Ruhsar Pekcan oldu. Aslında bugüne kadar AKP'lilerle ilgili konuşulan rakamların yanında devede kulak bile sayılmayacak bir rakamdan dolayı görevini kaybetmiş oldu. Hem de görevine son verildi vurgusuyla gönderilen bir bakan oldu.